Öldük ya. Bokumuzu koklayıp bizi bulabilirler artık.
Aga.
Aga. <laughs> Aga hayır. Evin içine kaç, evin içine kaç.
Aga kaç kaç kaç.
Kurtun içine girdim ben. Kurtun içine girdim. Adam. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bizlerle Minecraft hayvan saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Ve yanımda Ender var. Hoş geldin Ender.
Hoş bulduk Ahmet, nasılsın aga?
İyiyim aga, sen nasılsın?
Ben de.
Arkadaşlar önceki hayvan saklamacı beğenildi. Böyle bir like geldi arkadaşlar. Like patlaması geldi. Bunun değer böyle bir like patlaması gelirse arkadaşlar yeni bir bölüm gelir. Video beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki 4-5 bin like falan gelince gaza geliyorum. O 4000 5000 like hemen yeni bir video çekmeliyim diyorum. Şu anda gaza geldiğim gibi gaza geliyorum arkadaşlar. Çünkü ben gaza gelmeyi seviyorum. Beni gaza getirin. Oh ya, çok konuştum değil mi Ender?
Aga leş gibi avcı oldum.
Aga ben de hayvan oldum aga. Aga ben saklanıyorum.
Aga cezaya rakipsin yemin ederim. Öyle bir ezberlemişsin ki kelimeleri.
Ki, harbi mi aga?
<laughs> Harbiden. <laughs>
Harbiden de ezberledim ya. <laughs> Şöyle. Kaç saniye var? Sizinki gelmenize 5 saniye.
Ahmet seni bulacağım Ahmet. Seni bulacağım.
Ender aga yakalama aga be ya. Hı? Aga ben bir tavuğum yani. Sana ne zararım olabilir ki?
Gördüm seni Ahmet.
Ciddi misin Ender?
Ciddiyim.
Ender benim sana ne zararım dokunabilir aga? Neden öldürüyorsun beni ya? Hı? Söyle bakayım. Beni neden katlediyorsun?
Gel buraya leş gibi gel buraya. Aga balkondan bizi okladığın günleri unutmadım.
Ender, Ender, aga. Ender, aga bak yani bak. Millet burada sıçıyor ne güzel, birbirlerine ok atıyorlar, kılıçla vuruyorlar, havai fişek patlatıyorlar.
Aha. Aha adam buldum.
Oha lan bu Ender havai fişek ya lan. Ana.
Aga birazcık şey ol yani.
Evet evet.
Direkt yarrak dedim yani.
Aynen doğru arkadaşlar, evet buraya unut, evet evet. Evet Ender. <laughs>
<laughs> Abi ya.
Aga havai fişek patlatmaya korkuyorum. Aga önünde tavuk koşuyor lan.
Aga sana uyuz oldum şu anda.
Ana. Bakayım.
Yok sen beni göremiyorsun yani.
Bakayım seni görüyor muyum?
Sen farklı gördün.
Bakayım seni görüyor muyum? Yok seni görmüyorum aga ya. Aha görüyorum.
Aha bir tavuk gördüm.
Ama uzaktan görüyorum. Biraz çok hafif bir uzaktan görüyorum Ender seni.
Leş gibi bir tavuk gördüm şu anda, kovalıyorum onu.
Ciddi misin aga? Aga o tavuk belki de benim Ender.
Aga yok sen de istiyorsan belki karı gibi bağırdın. Aga. Sıçıyor bir dakika, uyuz oldum.
Aga. <laughs> Aga yakalanmadan.
Elime geldi uyuz oldum. Atamıyorum aga, bok elime
Aga elinde bok var değil mi? Eline yapıştı değil mi bok aga?
Aga, bok elime yapıştı aynen.
Aga o elini biraz kokla bak.
Leş gibi.
Ne olacak? Aga ne kadar iğrencim ben Ender bu kadar ya. Harbi arkadaşlar neden ben bu kadar iğrencim bir pisliğim?
Aga, iki tane tavuk var aynı anda koşuyor. Hangisi tavuk?
Ender bu arada gördüm seni aga. Biraz böyle koşuşturduğum bir şeyler yaptın sanki. Evet Ender.
Leş gibi can götür aga bunu oklayınca.
Aga inşallah seni oklarlar ya. Harbi seni oklasınlar.
Yani ben şu anda dışarıdayım Ender. Yani bir dışarıda saklanıyorum şu anda. Yani beni yakala.
Aga dışarıda bir sürü hayvan var. Hangisini kovalayacağımı şaşırdım. Ve iki kalbim var aga.
Aga ciddi misin?
Önce zaten spamlanıyorsun geri. O yüzden sorun yok.
Aga önünde birisi sıçtı aga. Ama
Aga her yer, herkes sıçıyor. Hem de iki tane bok var. Leş gibi.
aga bokun ismini söylemeyeceğim.
İki ayrı hayvan boku var aga. İki tane ayrı hayvan boku.
Aynen. Ben dışarıdayım Ender şu anda.
Bir hayvanı yok ettim.
Ben Ender çok yakınındayım belki senin.
Bir tavuğu da kestim. Aga hayvanın aga bir sürü bok geldi. Aga elime uyuz oldum.
Ender belki ben senin şu anda yanındayım. Nereden biliyorsun? Kaç tane bok var aga elinde? Ben seni harbi görmüyorum şu an. Ciddi ciddi görmüyorum. Kaç tane bok var?
Şu anda görüyor musun?
Hayır. Belki de çok yakınsın Ender, bilmiyorum yani. Belki çok direkt yakınımdasın. Belki de içimdesin. Belki de direkt boksun.
Aga şu an sana çok uyuz oldum.
Ağzına sıçayım Ender.
Aga <laughs> gördüm seni aga.
Aa! Aa! Ender.
Aga domuz oldum. Leş gibi öldürdüm seni.
Aga çok kötü ya. Aga neden Ender öldürdün beni ya?
Aga leş gibi artistik yapıyordun, böyle buldum falan.
Aga ya neden öldürdün beni Ender? Ne güzel bak şimdi saklanacağım.
Aga elim leş gibi bok doldu. Hadi 8 hayvan var, onları bulmamız lazım.
Aga niye öldürdün Ender beni?
Kurban yaptım aga, artık bizim kanımızdansın.
Aga ben avcı olmak istemiyorum.
Ama olacaksın.
Ender avcı olmak istemiyorum Ender.
Aga diğer hayvanlar nerede sence?
Diğer hayvanları bulmalıyız ya. Bakıyorum ben etrafa geçti.
Arda.
Aa, bir tanesi ok attı ya lan.
Aga leş gibi sıçıyor aga, envanterim bok doldu aga, uyuz oldum ya.
Harbi mi lan? Aga oh yeah.
Ya dur ben bir eve gireyim, eve giren yok genelde.
Eve gir bakalım. Şuraya bir tane bırakayım.
Aga bazı hayvanlar drift atıyor, hala vuramıyorlar,
Aynen ha. Onlar böyle şey driftçi hayvanlar.
Abi bir kurtu öldürdüm.
Aga ben 7 tane hayvan var ve 80 saniye. Aga nasıl yakalayamadınız bunları bu kadar ya? Çok var daha. Gide gide beni yakaladın ya.
Ben sana targetlandığım için aga zor buldum.
Aga vallahi beni gide gide bilerek yapıyorsun ya. Şimdi, çok hoşdur ama banana. Şimdi gidelim şöyle. Biliyor musun Ender onu? <laughs> Biliyor musun aga onu?
<laughs> Abi ya.
Aga gidelim.
Aga gördün mü, kılıçla vurdum işlemedi aga, koyunu patlattım.
Aynen.
Hiç çaktırma aga, az şey değilsin. Ha.
<laughs> Ender ya. Bakalım burada bir hayvan var mı? Yok ya. Ulan her yerde hayvan kaynıyor. Ender olmadı bir dahaki partı ne yapalım biliyor musun? Aa, bir tane kedi öldürdüm. Ender bir dahaki partı ne yapalım biliyor musun bu parttan sonra?
Helal aga.
İkimiz de bir hayvan olmaya çalışalım. İkinci part olarak devam ederiz. İyi olmaz mı?
Aynen aga öyle yapalım. Süper olur süper.
Çok iyi olur. Vallahi çok iyi olur.
Envanterim bok dolu kokuyor aga, envanterim şu anda.
Aga. Abi.
Aga uyuz oldum, nerede bu ibne hayvanlar ya?
Şuraya bir ok atayım bakalım.
Leş gibi.
Hayvanlar tekrar spamlanıyor ya. Ona uyuz oldum.
Aynen o hardcore bir de.
Şöyle vuruyorum.
Su içinde kurt ne arıyor aga? Suyun içinde kurt nedir?
Harbiden de boğulmuyor. Aga.
Aga 5 hayvan kalmış. At çiftliğine bakan yok galiba aga.
Aynen galiba, oraya bak bakalım sen.
Orayı araştırıyorum dur.
Aga yok, vurulmuyorlar ya. Vallahi. Şöyle. Yok.
Hardcore zorluyor ya.
Yok abi, vurulmuyor ya.
Aga 5 saniye GG kazandılar Ender. Vallahi kazandılar.
Aga hayvanlar kaybettiniz aga.
GG yazalım bari karma gelsin. Neyse arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. İnanın 20 dakikadır, ne 20 dakikası, yarım saattir deniyoruz. Ender'le ikimiz böyle bir rastgele şu anda hayvan olduk ve şu anda çok Ender bizim mekanı çabuk.
Aga mekana geliyorum, mekana geliyorum, mekana geliyorum.
Aga tavuk ol, tavuk ol, çabuk tavuk ol. Ben tavuk değilim.
Tavuk oldum, tavuk oldum, tavuk oldum.
Tavuk bulmalıyız. Ha, tavuk var burada.
Aga çok uzaklaşıyor bölge. Aga kaç saniye kaldı?
Bizim base tavuk var.
10 saniye var, 10 saniye var.
Ender geldin mi?
Aga yardırarak geliyorum şu anda.
Aga lütfen Ender.
Aga uçurarak geliyorum. Onun hızıyla uçuyorum şu anda.
Aga ikimiz de hayvan olduk, çok iyi.
Aga, aga kapıdayım, kapıdayım. Görüyor musun beni?
Ender bakıyorum.
Aga. Bu benim.
Ender Ender bak bak bu benim Ender. <laughs> Aga ne?
Aga, aga.
Arkaya mı geçtin? Bak bu sen misin?
Aga kafam karıştı. Gel gel. Bu tavuğun içine girelim aga gel.
Aga bu tavuğun içine vururlar bizi. Bak büyük bir şeylerin içine girmemiz lazım ya. Burası çok kötü.
Aga kurta gel, kurta gel, kurta gel, kurta gel.
Gel kurta gel. <laughs> Aga vururlar bizi.
Sen öbür kurta gel, sen öbür kurta gel. <laughs> Aga bu uyuz oldum.
Aga vallahi vururlar Ender. Gel gidelim buradan.
Ben bu kurta gireyim. Aga uyuz oldum, çok komik görünüyor.
<laughs> Ender gel, gel. <laughs> Ender gel, diğer tarafa geçelim mi? Arka tarafa gidelim he?
Aga dur burada, dur burada. Dur. Millet gelecek, oklayalım aga dur onları.
Aga vururlar yalnız Ender, bizi burada vururlar.
Yayını çıktı aga.
Başka bir yerlere gitmeliyiz.
Aga uyuz oldum.
Aga ok atma, sakın ok atma, çok riskli şu anda.
Aga okladım.
Aga iki tane tavuk iç içe girmiyor. <laughs> Aga çok komik.
Aga sen benim içinde misin?
Hayır ben diğer kurttayım. İçinde başka bir tane daha tavuk var. Aga ok atıyor size, kaç kaç. Birisi ok attı size.
Ben sana <laughs> geliyorum ben Ahmet.
Ay Ender gel gidelim buradan Ender, kimse yokken.
Ben öbür tavuğa girdim. Aga gel gel gel, çabuk çabuk çabuk.
Gel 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 gel. Bekle, etrafa bak.
Aga dur dur.
Gel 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 gel.
Saklan. Koş koş. <laughs>
Aga çık lütfen.
Aga, koyun içine gir aga, hiç belli olmuyor. Koyun içine gir.
Aga gel koyun içine gel, şuraya gel. Beyaz koyun var bak burada, gel. <laughs> Aga çok iyi. Aga adam var, saklan.
Aga aga. Kafan göreyim aga, tamam dur, full disguise oldum.
Ender lütfen. Aga çok iyi. Aga tavuk. Kanka kazanmalıyız Ender.
Aga bunu kazanmalıyız. Dur aga dur dur dur.
200 saniye kalmış.
Aga uyuz oldum, tavuk koyunların içine bak.
Aga adam geldi, adam geldi.
Aga.
Aga vuramıyor. <laughs> Aa vurdu.
Aa! Aga kaç kaç aga kaç.
Ender lütfen. Ender. Okla adamı, öldür öldür öldür.
Kurtardım aga seni, kaç.
Ben de vurdum adama. Vuramadım o kozudan. Kaç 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 kaç. Biz mekana kaç tekrar.
Kaç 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 aga kaç kaç.
Bizim mekana kaç, kurtun içine girdim. Aga.
Aga gir gir gir. Aga ben de tavuğun içine girdim.
Aga vuramıyor, güzel vuramıyor, vuramıyor. Sen kaçtın mı? He?
Aga kaçtım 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 kaçtım. Koyun içine girdim aga, ben dışarıdaki koyun içine.
Kaçayım mı ben de? Ben de geliyorum koyunun içine Ender. Koşa koşa geliyorum.
Aga gel gel, ben içerideyim içerideyim. Gel içine gir.
Aa yanına gel.
<laughs>
<laughs> Aga çok iyi.
Abi. Sakin aga, sakin sakin.
Ender canım az, kaç kalbim var senin?
Aga vallahi full benim şu anda.
Aga benim 7 kalbim var ya.
Aga adamın eline verdim aga, öyle bir okladım ki.
Aga yemin ediyorum var ya, adam yalnız biraz mal gibi oynuyor, farkında mısın?
Lütfen abi.
Ben olsam ok falan atardım köpek gibi.
Aga uyuz oldum, şu çatıdakini bir kere oklayasım geldi.
Aga. Aga benim de geldi Ender, sakın dur bekle bekle, atıyorum ben de, bekle saklan.
Şu çatı oklayalım. Aga dur, koyun içindeyken atılmıyor aga, dışarı çıkmamız lazım. Dur aga adamlar var, dur riskli riskli.
Aga sakın.
Şu iti oklayasım geldi, çok pis hem de aga.
Aynen atılmıyor, atılmıyor.
Ada görür bizi aga.
Aga görür, harbiden görür. Aga da <laughs> aga adam bakıyor tam, sakın çıkma bir daha dışarı.
Aga vuramadım, uyuz oldum.
Aga aga bize ok atacak, bize ok atıyor.
<laughs>
Ha, atmadı ya, orada bir tane kurt attı.
Aga 140 saniye kaldı, hadi Ahmet.
Ender dayanabiliriz.
Aga.
Ender atlı mekana.
Aga 10 saniye kala milleti oklamaya çalışıyorum.
Aga adam geldi.
Aga kılıç geliyor bak bu yavşak.
Adam geldi. Harbiden de kılıç vura vura geliyor.
Sıçsak mı aga, sıçasım geldi. Şuraya gidip sıçıp geleyim mi aga?
<laughs> Aga beraber sıçalım mı evin içine girip? Son.
Aga bak. Aga sıçtım oraya geldim.
<laughs> Aga ben de sıçacağım, bekle. Kimse yok değil mi lan?
Yok yok.
<laughs> Aga adam geldi Ender.
<laughs>
Adam bokumuzu alıyor. Ender öldük.
Aga.
Aga öldük ya. Bokumuzu koklayıp bizi bulabilirler artık.
Aga.
Aga. <laughs> Aga hayır.
Aga.
Evin içine kaç, evin içine kaç.
Aga kaç kaç kaç. Ben farklı yere kaçtım.
Kurtun içine girdim ben. Kurtun içine girdim. Adamlar anlamadı bile lan etrafı, değil mi? Bir dakika lan, gözlüğüm şey oldu.
Aga bak kızı okladım aga. Hani bizim bir yer vardı ya aga, seni oklamıştım ilk bölümde böyle. Ağzına sıçayım Ender diyordun.
Nasıl? Sen şeylerin orada mısın hani? Atların orada mısın?
Aga dur eve geliyorum, eve geliyorum aga.
Aga evde adam var bir tane, dikkat et.
Aga 5-6 kişi var arkamda.
Aga evde adam var Ender.
Siyah koyun içine girdim, siyah koyun içine girdim.
Ender ben evin içindeyim.
Aga dışarı çık, dışarı çık, siyah koyunun yanına gel aga, dışarı çık.
Bekle, adam var yanımda.
Aga. <laughs>
Çıktım. Siyah koyun nerede?
Burada burada burada.
Gördü beni adam galiba.
Karşımda aga, yardır karşıya.
Aga korktum korktum.
<laughs>
Bir dakika gelemeyeceğim. Evin içindeyim ben hala.
Aga aga.
Yanımda adam var. Aga korkuyorum Ender.
Aga <laughs> korkuyorum.
Ayrı düştük Ender. Aga adam ikide bir kılıçla vuruyor.
Aga 2-3 kişi var evde.
Aga adam kılıçla vuruyor ikide bir, uyuz oldum. Lütfen git, lütfen git, lütfen. Aga hepsi, aga 3 kişi de evi kontrol ediyor. Bu kadar gerizekalı aga bunlar ya.
Aga bu oç kızı uyuz oldum aga şu an, çok oç.
Aga ikide bir içime girip vurmaya çalışıyor gerizekalı ya.
Aga vuramıyorum aga. <laughs>
Ender aga lütfen. Aga yakaladılar beni.
Aga kaç, siyah koyundayım bak, siyah koyun, siyah koyun.
Aga.
Aga seni kurtarmak için kendimi feda ediyorum. Aga kaç.
Aga bokumu mu bırakmalıyım, ne yapmalıyım? Ender kaç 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 kaç.
Aga okluyorum Onur, okluyorum.
Siyah koyunun içine girdim. Ender kaç.
Aga.
Aga.
Aga 3-4 kişi geliyor aga.
Aga lütfen Ender, kanın yerde kalmayacak, kazanacağım. Ender.
Aga ölmedim daha, artistlik yapma burada şimdi.
Aa! Ege, Ender 20 saniye.
Harbi mi?
Evet.
Aga leş gibi okluyorum hepsini aga, ölmem galiba.
Aga ölüyorum, 2 kalbim kaldı.
Aga ölüyorum galiba. Aga okum bitti. O vursalar öleceğim. Aga bir kalp.
Ender, Ender 10 saniye Ender.
Aga!
Ender 10 saniye.
Aa! Aga ölmedim.
Aga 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 5 saniye Ender.
Aga öldüm aslan anı.
Ender. Ok ok. Aa! Aa kazandım. Aa, aga vallahi kazandım Ender.
Aga. Aga süperdik ya.
Aga. Aga süper, yemin ediyorum GGS puan gelsin.
Aga leş gibi kazandık.
Aga agalar her yerde, yemin ediyorum agalar her yerde. Aga çok heyecanlandım lan, bokumuzu bıraktık. Aga çok güzeldi.
<laughs> Aga.
Aga yemin ediyorum kalbim durdu.
Ya buna özel bir paraşüt patlaması yapalım. Lobi 31'e gel.
Neredesin Ender? Bekle geliyorum.
Lobi 31'e gel.
Bir dakika. Evet, paraşüt patlaması yapalım arkadaşlar. Bu arada video beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Lobi 31. Neden 31 Ender?
Aga çünkü 31 en sevdiğim renk.
<laughs> Gerçekten mantıklı. Neredesin Ender?
Aga bak beni izle, sadece beni izle.
<laughs> Aga ben de geliyorum.
Paraşüt bırakıyorum aga.
<laughs>
Tavukları Şükür aga, bu tavuklar bizi kurtardı.
Aga var ya çok ipne tavuk olduk, farkında mısın Ender o videoda?
Harbiden aga çok ipneyiz ha.
İpne yaramaz tavuk, ipne yaramaz tavuk.
Aga o kız bizi rahat bıraksaydı iyiydi yalnız ha.
Aga oyun takıldı bende. Harbiden de ya, vallahi iyi kazandık. Sen de yakalanmasın.
Aga senin için kendimi feda ettim aga.
Aga valla ben de can olsaydı ben de feda edecektim. Ben de 4-5 kalp falan mı ne vardı, 5-6 kalp mi ne vardı, şey oldu. Neyse ben de oyun dondu zaten aga. Aga oyun error verdi. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hoşçakalın. Ender kanalında açıklamada bulabilirsiniz.
Bay bay.